Bunları topluyoruz biz.
Siz ne yapıyorsunuz orada? Benim kızımın tokalarını almışsınız. Toka sepetini almışsınız elinize. Ne yapıyorsunuz? Hı?
Öyle değil o arada.
Arkadaşlar.
Öyle değil. Bak şöyle göster.
Arkadaşlar. He.
Acıtıyor.
Öyle değil, onu değil.
Oğlum ay çok acıtır ha onlar toka.
Şuna şuna şuna.
Aa, boncuklu boncuklu tokalar.
Aa, delirdiniz mi siz?
Abi.
Kızımın tokalarını bırakın. Bak ya, bırakmayacağız diyor bir de, bak bak bak. Bak bak bir de bırakmayacağız diyor bak.
Bu çok kötü acıdı ya.
Kızımın bütün tokalarını almışlar buraya.
Aa, parmağım morardı benim.
Bak hepsini. Ellemeyin. Verin bakayım.
Ben böyle.
Benim parmağım.
Bu, bileğine takma. Aa, şunlara bak ya.
Aa!
Bak.
Anneciğim. Anneciğim.
Ay çok yakıştı. <laughs> Bana bak. Boncukları falan kırılır.
Bak.
Kaldırın tokaları.
Kocaman yüzük. Dev yüzüğü.
Arkadaşlar bakın.
Hı?
Bir de
Kaldırır mısınız onu?
Ay yapma ya.
Şunları çöpe atacağız. Ve um, pardon, şuradan önce cezvemi alacaktım. Karışık çekmece. Anca bu kadar. Evet, bir kahve yapalım mı? Bir kahve yapalım Ali ile bana.
Korktum.
Hmm, kahvem nerede? Burada.
Bakıyorum.
Burada benim... Ben arada buraya saklıyorum. <laughs> Şeyleri. Burada var mı? Yok galiba. Şunun içine saklıyorum çünkü. Ee, çikolataları falan da.
Arkadaşlar söyleyebilir miyim?
Efendim aşkım. Ha?
Şuraya bir şey söyleyebilir miyim?
Ne söyleyeceksin?
Tada! Pastayı ben yaptım. Ben de
Evet, şimdi o pastadan babana kahvenin yanına koyacağım.
Keşke yapsaydım.
Bana da bana da.
Tamam aşkım.
Acaba ne zaman gelecekler? Lastiği burada senin.
Hı.
Ya. Keşke bir kez çalıştırabilsem. Ama buradan bir aç açabilir miyim?
Neyi kızım?
Makineyi.
Ha? Evet, oradan açılıyor zaten ama. Hı. Ee, o şey yapmayın.
Evet, açayım. Ben çekeyim. Aa,
Ne yapıyorsun oğlum?
aa. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay.
Bana da koyar mısın?
Şekerini de koydum. Aytu!
O şeyden.
Tamam.
Kekten.
Yatmaya mı çıkıyorsun?
Yok.
Ha, ders programını yaptın mı oğlum?
Dur ben de ders programı yapayım.
Yeni programa göre. İyi tamam.
Çok kötü.
Olmuyor.
Sen şunu şöyle koyayım.
Ne oldu?
Ama niye böyle bir yere böyle çarptığın zaman çok sert çarptığın zaman buz değdiriyorlar böyle? Buz. Biraz soğuk şeyler.
Yeter yeter.
Yakup ne yapıyorsun? Düşersin. Ay kafasını vurdu.
Veya böyle soğuk şeyler. Mesela bezelyeyi falan alıp koyuyorlar kafana, kafana.
Alper, Alper onu indirsene.
Neden?
Bezelye mi?
Aa!
Ya soğuk böyle donduruyorlar ya hani.
Ay.
<laughs>
Bir şey yapmadım.
Ne bezelye değil mi? Hani oluyor ya işte böyle soğuk.
Yeter.
Ee, soğuk iyi geliyor darbelere karşı.
Bir.
Futbolcular da mesela şey yapar ya hep.
Evet. Hatta ondan maçlardan sonra bir, şey, bir şeyde böyle soğuk böyle jacuzzi şeye giriyorlar. Soğuk böyle havuza giriyorlar.
Kahvem onda kalmamış fazla.
Böyle buz gibi ayaklarını geçiriyorlar sadece.
Hmm.
Oğlum nasıl çarptı var ya. Çok kötüydü.
Kalk bir anneciğim.
Aa, gözüm.
Ne oldu senin eline?
Şu tokalarla oynuyorduk ya.
Ya ya işte Allah'ın sopası yok. <laughs>
Onun şeyi bir tanesi böyle bir çarptı, morar, morar, morarmaya başladı.
Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim size? Hı? Dedim değil mi?
Ne dedim?
Dedim değil mi? Ya. Sen ne yapıyorsun çekirge? Çekirge gibi atlıyor, hopluyor.
Zıpla Alper, çekirge.
<laughs> Allah'ım ya. Hop hop zıp hopla çekirge. Zıp zıp zıpla çekirge. Bıtı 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 çekirge.